Merhaba sevgili ikizler burçları. Azize'nin Sırrı Tarot kanalına hoş geldiniz. Şöyle yıl bitmeden eksiniz dönecek mi? İkizler Burcu'na niyet ederek bu videoyu çekiyorum. Burcunuz, yükseleniniz, ay burcunuz, hatta aşk ile ilgili olduğu için Venüs burcunuz ikizlerse bu videoyu izleyebilirsiniz. Size niyet ederek kartlarımı karıştırmıştım önceden. Şimdi sizin için İkizler Burcu için bu videoyu izleyen abonelerim olan İkizler Burcu'na niyet ederek 3 kart açıyorum burada. 3 kartlık bir açılım olacak. Yerlerini söyleyeceğim. Ne olacağını size söyleyeceğim. Şimdi ilk karttan başlıyorum. Bu kart eksinizin genel durumu hakkında bilgi verecek bize. Şu an ne durumda, ne bileyim üzülüyor mu, kırılıyor mu, hala sizi düşünüyor mu diye. Yani bakın, bu eksi siz engellemiş olabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Ya da bu eksin size ulaşmasını engelliyor olabilirsiniz gerçekten fiziksel anlamda. Ya da bu insan evli olabilir, nişanlı olabilir, ciddi bir ilişkisi olabilir. Bu yüzden size gelemediğini hissedebilir. Geçmiş ile ilgili olarak da yani bazı ikizler için şöyle, bazı ikizlere yanlış yapılmış zannedersem, hani bu insan aynı anda birden fazla kişiyle görüşmüş. Bazı ikizler için ise şunu söyleyeceğim, yani ikizlerin ekslerinin durumları için şunu söyleyeceğim. Sizi hiçbir zaman elde edememişler, hiçbir zaman ulaşamamışlar. Yani belki hani 3 gün görüştünüz, belki bir ay birlikte oldunuz, belki tam bir birliktelik gibi olmadı, uzak yerlerde yaşıyordunuz. Yani bir şekilde engellenen bir iletişim olmuş aranızda ve bunu hala düşünüyor. Yani acaba bu kadar engellenmeseydiniz nasıl bir iletişim olurdu aranızda diye düşünüyor. Onun düşünceleri, niyeti, bakıyorum. Yani şöyle, artık eski kötü günleri düşünmüyor. Yani hani şu an için yapabileceği bir şey olmadığına inanıyor. Yani büyük bir depresyondan çıkmış anladığım kadarıyla. Sizden ayrıldığında çok kırılmış, çok üzülmüş, aşırı şekilde dağıtmış. Belki ne bileyim herhangi bir bağımlılığı varsa, içki alışkanlığı, sigara alışkanlığı gibi çokça kendini yıpratmış olabilir bu insan gördüğüm kadarıyla. Ama şu an için artık kendine acımayı bırakmış ve size bir adım atabilir mi? Atabilir. Yani böyle bir düşüncesi var mı? Yani çok hayatına devam edebiliyor diyemiyorum. Çünkü buradaki karta baktığımda zaten hani size gelemeyeceğini düşündüğü için Hatta sizi göremiyor bu insan. Yani fiziken uzak olabilirsiniz. Dediğim gibi hani birbirinizle engelli olabilirsiniz. Sevgili ikizler, engelleyen taraf siz olabilirsiniz. Ne bileyim, farklı şehirlerde, ülkelerde yaşıyor olabilirsiniz. Farklı sosyal çevreleriniz olabilir. Herhangi birinin bir eş ya da sevgili durumu yüzünden iletişim kesilmiş olabilir. Bilemiyorum ama çok fazla umudu olmadığını hissediyorum sevgili ikizler. Size ulaşacak mı bu insan? Evet, gelecek size. Yani şöyle söyleyeyim. Hani bu insanın, bir saniye verin, bir bakmak istiyorum. Yani şöyle sanki, yani evet, size ulaşma isteği hep var. Yani sanki böyle her gece sizi düşünüp acaba arasam telefonu açar mı diyenler olabilir. Eğer ki bu ekslerinizden evcil hayvanları olanlar varsa ya da ortak bir evcil hayvanınız önceden vardıysa bunu ne bileyim hani böyle işte kedinizi okşarken anlatırsınız yani şu oldu bu oldu. Yani evcil hayvanları olanlar beni anlayacaktır. Konuşursunuz onunla, bir şeyler anlatırsınız ya da işte hani herhangi bir durumda birlikte isim vermişsinizdir, birlikte anılarınız vardır, bu canlanır ya. Sizi oradan vurmaya çalışabilir. Yani sizinle ortak alanda ortak ne bileyim sahip olduğu şeyler, bir çocuk, bir evcil hayvan vesaire. Bununla sizi vurmaya çalışabilir. Mesela arkadaşımın bir eksi vardı, sürekli kedisinin onu özlediğini söylüyordu falan. Hani bunun gibi bir durum olabilir mesela diye düşünüyorum. Yalnız şöyle, yani sizin için çektiğim kartta beklemeye değmez kartı çıktı. Yani şöyle hani çok büyük ihtimalle bu insan dönebilir. Sorun yok. Sizi hani yılbaşından önce arayabilir. Yeni yıldan önce. Ama yani hani çok bir şey beklemeyin bu durumdan. Ya bu insan hani sadece sizi lafta yoklayabilir. Ne haber, ne yapıyorsun, nasılsın, seni rüyamda gördüm gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani buradan bir şey çıkmaz. Beklemeye değmez demesinin sebebi o. Hani böyle çok büyük, çok ateşli bir ilişki ve çok inanılmaz bir sevgi görmüyorum arada. Yani gördüğüm tek şey sanki böyle bakalım hala beni istiyor mu? Bakalım hala beni düşünüyor mu? Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir heves bile yok karşıdaki kişinin içinde. Dolayısıyla yani burayı zorlamayın derim. Buranın bilgeliğini ben size, burası tavsiye okumak zorundayım ama kartınız ters çıktığı için önce bir incelemek istiyorum.
Özgürlüğe uçuş kartı çıktı. Her şeyin bir amacı olduğunu kabul et diyor ama şu an sizde ters bir şekilde çıktı. Şimdi bu bana şunu düşündürüyor. Yani demek ki olduğunuz yerde kalmalısınız. Zaten eğer kartı görüyorsanız etrafı kahverengi. Dolayısıyla belki topraklanmanız, olduğunuz yere kök salmanız ve uzaklaşmamanız gerekiyordur olduğunuz yerden. Hani siz artık şu an X şehrinde yaşıyorsunuzdur, o başka bir şehirdedir, size yanıma gel der mesela, gitmeyin. Hani buraya taşın der, hayır taşınmayın. Ya olduğunuz yerde köklerini anlatabiliyor muyum? Ve aynı zamanda her şeyin bir amacı olduğunu kabul et deyip de eğer ki ters çıkıyorsa bir hissedebilmeye çalışacağım. Bir saniyenizi rica edeceğim çünkü anlamaya çalışıyorum şu an. Yani bu dönüşün bir amacı yok. Mesela her şeye anlam yükleyen bir insansanız, yani şu oldu demek ki bu demek, aman kuş tüyü buldum, işte meleklerimden işaretler, taş buldum demek ki bunun burada olması gerekiyormuş, ağaçtan kozalak düştü, bunu eve götürmem gerekiyor, biri bir şeyden bahsederken aşk dedi demek ki hayatıma aşk girecek vesaire diyorsanız, bütün bunlar yok demiyorum. Zaman zaman hepimiz hayatımızda bu tarz şeyleri kullanıyoruz, inanıyoruz ama bu durumu romantize etmeyin. Yani bu insan bana geldi çünkü, bu insan beni aradı çünkü, bu insan bana seni rüyamda gördüm dedim çünkülere çok girmeyin. Bu insandan anladığım kadarıyla size bir şey çıkmaz. Çok hani şimdi burada topraklanın dedim. Hani bunu ters bir şekilde çıkıyorsa bu kart demek ki sizin çokça ayağınızı yerden kesip hani size böyle gazı verebilir ama sonra sizi çokça ortada bırakabilir. Bu insanın enerjisi hiç güven vermedi. Hani lafta sizi yoklayıp işte boşluktadır, bakayım ne yapıyor, bana dönecek mi, özledi mi diye bir düşüncesi olabilir. O yüzden bu insan size dönse de siz ona dönmeyin. Söyleyebileceğim bu sevgili ikizler. Şöyle Aralık ayı aşk açılımı videolarınızı ayrıyeten çekeceğim. O videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.